Bir zamanlar, Karadeniz'in sakin bir kasabasında, eski ve terk edilmiş bir ev bulunmaktaydı. Halk arasında, Hayalet Evi olarak bilinen bu yer, karanlık ve gizemli bir geçmişe sahipti. Kasaba sakinleri, gece yarısı bu evin etrafında dolaşan gizemli figürler ve ürkütücü sesler duyduklarını iddia ederlerdi. Bir gün, cesur bir grup genç, bu efsanevi evi keşfetmeye karar verdi. Cesaretlerini toplayarak gizemli eve girdiler. İçeri adım attıklarında, tuhaf sesler ve ürpertici bir soğuklukla karşılaştılar. Evin içinde dolaştıkça, duvarlarda eski fotoğraflar ve gizemli yazılarla dolu odalarla karşılaştılar. Birdenbire, grup üyelerinden biri kayboldu. Diğerleri onu aramaya başladı ancak bir türlü bulamadılar. Panik içinde eve hapsoldular ve karanlık odalarda labirent gibi kayboldular. Zamanla, birer birer kaybolmaya başladılar ve yalnızca bir kişi hayatta kaldı. Hayatta kalan genç, kaçmayı başardığında, o korkunç geceyi hiç unutamadı. O günden sonra, kasaba halkı, hayalet evine daha da uzak durdu ve kimse o karanlık ve gizemli yerde bir daha adım atmaya cesaret edemedi.